Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, 345 AYT Fizik Soru Bankası'nı en güncel haliyle arkadaşlar sizler için tekrar anlatacağım. Şimdi küçük bir kısa bir anlatımda başlayalım gençler. Şimdi şöyle diyelim. Öncelikle çembersel hareketle ilgili küçük detaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada en önemli ayrıntılar arkadaşlar kavramlar diyelim. Çembersel hareket nedir? Çembersel hareket bir cismin sabit bir hızla yaptığı harekettir. Özellikle burada cismin sabit bir hızla gittiğini hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Şimdi şekil üzerinde baktığımız zaman cismin hızı her noktada V olduğunu ne yapmış oluyoruz? Görüyoruz. Burada cismin hızı değişir diyeceğiz. Hızı niye değişir? Çünkü hızın yönü değişir ama büyüklüğü değişmez. Özellikle arkadaşlar AYT sorularında hız ve hız büyüklüğü hakkında çok küçük ince ayrıntılar karşımıza çıkıyor. Onun için hızı yönü değiştiği için değişecek ama hızın büyüklüğü sabit süratle gittiği için hiçbir zaman değişmeyecek. Şimdi gelelim formüllerimize. Şimdi birçok formülümüz var ama arkadaşlar kullandıkça ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi öncelikle periyot. Periyot nedir? Periyot arkadaşlar yani çembersel hareketi bir tura geçen, bir tur zaman için geçen süredir. Yani kısaca bir tam 360 derecelik yaptığı toplam dolanma süresine biz periyot diyoruz. Frekans nedir? Frekans da arkadaşlar tur sayısı olarak ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Kaç saniyedeki tur sayısı? Bir saniyedeki tur sayısı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gelelim formüllerimize. Şimdi formüllerimiz arkadaşlar TYT'de anlattığımız hareket sürat formülleri hemen hemen aynısıdır. Şimdi x eşittir v çarpı t'yi hatırlıyoruz. X cismin aldığı yol değil mi? V'de hız, T'de süre diyoruz. Şimdi çembersel harekette bir cismin bir çember boyunca aldığı yola biz ne diyoruz? 2 pi r demiyor muyuz? O zaman hızı v, T'de ne oldu? Büyük T oldu. Bu şekilde yazıyoruz. Buradan V'yi çektiğimiz zaman 2 pi r bölü T şeklinde yazabiliriz. T yerine 1 bölü F yazabiliriz. O zaman 2 pi f şeklinde söyleyebiliriz. Demek ki çizgisel hız 2 pi r bölü T ya da 2 pi f r yani frekans çarpı yarıçap demiş oluruz. Geldik açısal hıza. Şimdi açısal hız arkadaşlar tabii ki tur sayısı olarak söyleyeceğiz. Niye tur sayısı söylüyoruz? Çünkü frekansın tanımı neydi? Tur sayısıydı. O zaman açısal hızın içinde R yoktur. Bunu arkadaşlar biz R'siz de diyebiliriz. R'yi işleme ne yapmamış? Katmış olacağız. O zaman bunun içinden R'yi çıkardığımız zaman 2 pi T, 2 pi F diyeceğiz. Ama 2024 AYT sınavında açısal hızı şu şekilde yorumlamışlar. Taradığı açının zamanı oran olarak da bilsek yeterli arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli kavramımızdan bir tanesi Tabii ki çizgisel hız, açısal hız kavramını söyleyelim öncelikle. Şimdi ne demiştik? Çizgisel hızda yarıçap var. Açısal hızda yarıçap yok. O zaman açısal hızı yarıçapla çarparsak ne olur? Çizgisel hız olmaz mı? Evet, o şekilde W çarpı R çizgisel hız olarak söylemiş oluyoruz. Şimdi merkezci kuvvet nedir? Şimdi merkezci kuvvet arkadaşlar yukarıda gösterdiğimiz gibi cismi merkeze doğru çeken kuvvetlere biz merkezci kuvvet diyoruz. Şimdi merkezci kuvvet arkadaşlar bir net kuvvettir. Yani cismi merkeze doğru çeken kuvvetlerin bileşkesi diyeceğiz. O zaman yani merkezci kuvvet bir bileşke kuvvettir. Ama nereye çeken kuvvetlerdir? Merkeze çeken kuvvetlerdir. Merkeze çeken kuvvet ne olabilir? Merkeze ağırlık çekebilir. Efendim ip gerilmesi çekebilir. Yay çekebilir. Sürtünme çekir. Merkeze kim çekiyorsa o zaman diğer kuvvetlerin bileşkesi şeklinde olduğunu söylememiz lazım. Onun için merkezci kuvvet burada bileşkesi sıfırdan farklıysa burada arkadaşlar denge yoktur dememiz lazım. Özellikle bu sorularda karşımıza çıkıyor. Denge yoktur diyelim. Şimdi merkezci kuvvetin formülü ne? F eşittir mv kare R ya da mw kare. Genellikle şu ikinciyi daha çok kullanıyoruz. Çünkü açısal hızla soruyu çözmek daha kolay olduğunu söylemiş olalım. Şimdi sorularımıza geçelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Bir lunaparkta sabit eksen etrafında çembersel hareket yapan bir dönme dolap ayar düğmesine basılıp öncekine göre daha hızlı döndürülüyor arkadaşlar. Evet, döndürülüyor. Ayar düğmesine basılıp daha hızlı döndürülüyormuş. Bu ne demektir? Frekansın artması demektir. Çünkü ayar düğmesi frekanstır. Cisim ne kadar hızlı dönerse frekans artmış oluyor. Buna göre dönme dolabın ayar düğmesine basıldıktan sonra yaptığı hareketin periyodu ve açısal hızı ilk duruma göre ne olur? Şimdi burada arkadaşlar, şimdi periyot neydi? Periyot frekansın tersi, T eşittir 1 bölü F. Frekansın artması süreyi ne yapar? Azaltır. O zaman sürenin azaldığını kabul ediyoruz. Açısal hız neydi? Açısal hız 2 pi f değil miydi? Ayar düğmesine basıldığı zaman frekansı artar. Frekans artarsa açısal hız artar. O zaman cevabımızı Bursa olarak söylemiş oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda O noktası etrafında yatay düzlemde sabit açısal hızla dönen bir diskin üzerine M kütleli cisim şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Buna göre cisim üzerinden geçerken cisme ait çizgisel hız, merkezci ivme ve vektörlerin yönünü söyleyelim demiş.
Şimdi çizgisel hız ne tarafadır? Çizgisel hız her zaman yarıçap vektörüne diktir ve merkezi kuvvet de arkadaşlar içeridir. Hem merkezi kuvvet içeridir hem de ivme içeridir. O zaman hız vektörümüz ne tarafa? Yukarı yönlü, merkezi kuvvet içeri yönlü. O zaman arkadaşlar cevabımızı Adana olarak, yani çizgisel hız dikey yukarı doğru, merkezcil kuvvet ya da merkezi ivme her zaman merkeze doğru olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Ali merkezi O noktası olan 30 metre olan şekildeki koşu pistinde ok yönünde sabit süratle K'dan L'ye 60 saniyede geçiyor. Yani buradan buraya arkadaşlar 60 saniyede geçtiğini biliyoruz. Ali'nin yaptığı hareketin periyodu ve çizgisel hızının büyüklüğünü soruyor. Şimdi periyot neydi? Bir tur için geçen süre. Şimdi arkadaşlar 120 derecede o zaman 60 saniye gidiyorsa 360'da kaç saniye gider? 180 gider. O zaman periyodu 180. Şimdi çizgisel hızın formülü ne? 2pi bölü R bölü T. Şimdi pi 3 alalım. R'miz kaçmış? 30. T'miz de arkadaşlar 180 bulduk. Buradan 2 kere 3 6. 6 kere 3 ne yaptı arkadaşlar? Buradan 180 çıktı. 180 bölü 180'den cevabımız bir ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Cevabımız Denizli olarak işaretlemiş oluyoruz. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Ne demiş sorumuzda? Sabit süratle dönmekte olan bir helikopterin pervanesinin yarıçapı 3 metre demiş. Pervanenin çizgisel sürati 90. O zaman çizgisel süratini de 90 metre bölü saniye biliyoruz. Frekansı kaçtır diyor. Şimdi frekans cinsinden formülümüzde V eşittir 2 pi fare değil miydi? O zaman çizgisel hızımız 90. Pi 3 alıyoruz. Frekansı bilmiyoruz. Yarıçapı 3 alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burası ne olur? 90, 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 F. 90'ı 18'e bölersek ne çıkar? Tabii ki 5 çıkar diyoruz. Cevabımızı Ceyhan olarak işaretlemiş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Yarıçapları 4R ve R ve 2R olan KLM kasnakları merkezleri düzgün olarak döndürüldüğünde kasnaklar üzerinde X, Y noktalarının açısal hızları ve ivmelerini soruyor. Şimdi açısal hız nedir arkadaşlar? Açısal hız bir cismin tur sayısı olarak yorumlayacağız.
İvmenin formülü neydi? İvme de V kare R değil miydi arkadaşlar? Şöyle başlayalım. Şimdi bize kimi sormuş? X ve Y noktaları açısal hızını sormuş. X'in tur sayısına bir tur desek, yani bir açısal hız desek, X kimi çeviriyor? Ortadaki küçük R'yi çeviriyor. 4R bir tur dönüyorsa 1R kaç tur döner? Tabii ki 4 tur döner arkadaşlar. İçi 4 dönerse dışı da 4 döndüğünü ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. O zaman X'in açısal hızına biz V dedik. Y'nin açısal hızına da arkadaşlar kaç dedik? 4V dedik. Oranımız buradan 1 bölü 4 çıktı. O zaman açısal hızlar oranı 1 bölü 4. Şimdi merkezi ivmenin formülüydü. A eşittir V kare Y'ydi. X'inkini hesaplayalım. X'in V'si V. V kare çarpı kaç R? 4R. Y'ninkini hesaplarsak Y'ninki ne kadar arkadaşlar? 4. 4V'nin karesi ne yapar? 16V kare çarpı buranın da 2R olduğu için buradan 4 bölü 32, bu da 1 bölü 8 çıkar arkadaşlar. Cevabımızı Denizli olarak söylemiş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza. Şekildeki O1, O2 merkezli KL dişli çarkların merkezleri etrafında rahatça dönebilmektedir. PR noktalarının çizgisel hızı ve neyi sormuş arkadaşlar? Açısal hızını sormuş. Şimdi soruya öncelikle açısal hızdan başlayalım. Neden açısal hızdan başlıyoruz? Açısal hız cismin taradığı açıydı, yani turdu. O zaman şöyle diyelim. K dişlisi bir tur dönerse, 2R bir tur dönerse L kaç tur döner? 2 tur döndüğünü ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. 2R bir tur dönüyorsa 1R 2 dönüyor. Yani ters bir orantı olduğunu göreceğiz. O zaman burada arkadaşlar ne oldu? R'nin açısal hızı P'nin açısal hızından büyük oldu. Çizgisel hız. Çizgisel hızı şöyle yazıyorduk. Omega R. Şimdi dikkat ederseniz bunun 2V çarpı R. Bununki de arkadaşlar V çarpı 2R. Yani sayısal olarak ne çıktı? Aynı çıktı. Birbirine değenlerin her zaman çizgisel hızları eşittir arkadaşlar. Onun için VP, VR'nin çizgisel hızı eşit ama VR VP'den büyük. Onun için arkadaşlar şunu diyebiliriz. Birbirine değenlerin her zaman çizgisel hızları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ama açısal hızları tura bağlı olduğu için farklı olabilir. Şimdi evet arkadaşlar, bu testimiz bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.